Mekke'nin kızgın kumları gündüzleri alev gibi kavurur, geceleri ise sanki bütün o harareti alıp yerini serin bir sessizliğe bırakırdı. O günlerde yeni doğmuş bir bebek olan Muhammed için Hazreti Amine'nin yüreğinde hem sevinç hem de bir nebze endişe vardı. Çünkü Mekke'de yaşayan aileler arasında yeni doğan çocuklara sütanne bulmak hem bir gelenek hem de bir ihtiyaçtı. Şehrin havası sert, iklimi çetin, çocuklar sık sık hastalanırdı. Bu yüzden varlıklı aileler bebeklerini sütannelerin yaşadığı temiz, sade ve bereketli köylere gönderirdi. O köyler dağlarla çevrili, toprağı bereketli ve havası yumuşaktı. Çocuklar orada büyür, gelişirdi. Bu gelenek o kadar yerleşmişti ki her yıl Bahreyn ile Necid arasındaki bölgeden özellikle Beni Sa'd kabilesi kadınları Mekke'ye gelir, yeni doğan çocuklara sütannelik ederlerdi. O günlerde de aynı şekilde Mekke sokaklarında Beni Sa'd kabilesinden kadınlar dolaşıyordu. Hazreti Amine küçük yavrusunu kucağında sakince uyuturken içinden acaba benim oğlum için de biri gelir mi diye düşünüyordu.